Merhaba, iyi günler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan salgın boyunca yaptığı açıklamalarda ısrarla tekrar tekrar hep aynı şeyi söyledi. Krizi fırsata çevirmek ne anlama geliyordu bu? Salgını Türkiye sağlık sistemi sayesinde ucuz atlatıyor. Dünyanın değişik yerlerinde yaşanan facialar Türkiye'de yaşanmıyor. Ve Türkiye salgın sonrasında dünyanın yeniden inşasında çok önemli bir rol oynayacak ve ekonomik anlamda çok ciddi bir şekilde fırsatları kullanacak alıp başına gidecek ama şu an itibariyle bugün itibariyle Türkiye'nin gündeminde kur var kur'un yükselişi var Ben yayına girdiğimde dolar 7.30. Euro ise, avro ise 8.66 idi. Yayının sonunda ne olacak e, bilemiyorum. Umarım geriler düşer, belli bir şeyden itibaren düşmeye başlar. Ama Merkez Bankası'nın açıklamasının ardından ki biraz önce oldu, e, hiç de e, bir e, düşüş görmedik, tam tersine yükseliş devam etti. Zaten Merkez Bankası'nın açıklaması da, bu konulara vakıf olan arkadaşlarıma da sordum yayından önce bir açıklama gerçek anlamda bir açıklama değildi, bir güven veren bir açıklama değildi. Ee, bakalım ilk e, merkez bankasının açıklamasından sonra ekonomiden sorumlu isimler başta tabii ki Bakan Berat Albayrak ve tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan neler söyleyecekler ama şu anda çok konuşacak, söylenecek pek bir şey yokmuş gibi dolayısıyla bir fırsattan değil tam anlamıyla krizden bahsedebiliriz. Aslında krizin hep içindeydik. Ekonomik bir krizin içindeydik. Siyasi bir krizin içindeydik ve bu kriz her geçen gün daha da derinleşiyor ve tüm ülkeyi kapsıyor ve ülkeyi bir anlamda esir almış durumda, tutsak almış durumda. Pandemi konusuna, salgın konusuna girecek olursak gerçekten bir ucuz atlatma duygusu yoğun bir şekilde vardı ve normalleşme diğer batı ülkelerinde de olduğu gibi Türkiye'de bir normalleşmeye girdi. Ve bu normalleşmenin erken olduğunu söyleyenler e, bertaraf edildiler, çok fazla dinlenmediler. Ve şimdi tekrar rakamların artmakta olduğunu görüyoruz çok ciddi iddialar geliyor. Türkiye'nin değişik yerlerinden özellikle e, tabip odalarından gelen açıklamalar var. Alarm veren açıklamalar var ama en son Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada bu rakamları söylenenlerin, iddiaların art niyetli olduğunu söyledi. Ama dedi, bunu çıkartanlar bunlar gerçekmiş gibi hareket etsinler ona göre tedbirli olsunlar. Bakıyoruz Fahrettin Koca olsun, e, en son Ziya Selçuk, Milliyetin Bakanı Ziya Selçuk olsun. Diğer yetkililer sürekli olarak burada salgınla mücadele konusunda sorumluluğu büyük ölçüde vatandaşa e, yüklüyorlar. E, tedbirler konusu, fiziki mesafe konusu, maske kullanımı konusu gibi. E, haksız değiller burada vatandaşların her birinin bu konuda çok dikkatli olması gerekiyor, e, salgından etkilenmemek için ve kazara kendileri bir şekilde pozitifseler başkalarına, yakınlarına, uzaklarına hiç önemli değil taşımamaları, bulaştırmamaları için. Ama ilk aşamada gördük, karantina döneminde gördük. Bütün bunlar devletin uygulamalarıyla beraber ancak olabilecek şeyler. Devletin bazı şeylerde. Bir takım sınırları belirlemesi gerekiyor. Dünyanın her yerinde yapılan bu. Bazı ülkeler tekrar karantinaya dönüyorlar. Türkiye'de malum Kurban Bayramı öncesi bir takım sınırlamalar, kısıtlamalar olacak mı diye beklendi. Hiçbir şey olmadı ve bayramdan gelen görüntüler herkesi bir şekilde infiale sevk etti. Buna tabii ki o görüntülerin parçaları olanlar da dahil. Böyle de bir garip bir durum yaşadık. E, tatil yerlerine gidenler tatil yerlerindeki kalabalıktan şikayet ettiler. Türkiye bir normalleşmeyi yaşıyor ama normalleşmeyle beraber salgında kritik aşamanın geçildiği duygusunun yeniden kaybedildiği bir ana geliyoruz ve bu arada e, Bakan Fahrettin Koca'ya duyulan güven itimat azalıyor. Rakamların şeffaflığı konusundaki şüpheler de e, giderek artıyor ve ama şöyle de bir duygu var. Sanki bir daha başladığımız yere karantinalı dönemlere gelmeyecekmişiz gibi bir duygu var. Zira Türkiye özellikle ekonomik anlamda yaşadığı krizi aşabilmek için belli bir normalleşmeyi de yaşamak durumunda. Tüm dünya ülkelerinin önüne çıkan ikilem buydu. Türkiye'de de Türkiye'de burada birçokları gibi normalleşmeyi bir an önce yapıp Ekonomik e, sıkıntıları olabildiğince azaltmayı tercih etti. Ama e, vatandaşın da e, bu konuda yeterince işi ciddiye almamasıyla beraber e, salgında yakalandığı söylenen iyi noktadan tekrar kötüye doğru evriliyoruz. Yani krizimiz bitmiyor, ekonomik krizimiz bitmiyor. Salgın meselesi hala bir kriz olarak önümüzde duruyor. Atlatıyoruz sandığımız olay. Tekrar kriz olarak önümüzde duruyor ve bir ülke olarak tam anlamıyla bir kriz tarafından kuşatılmış durumdayız. Ve bu tabii ki siyasete de birinci derecede yansıyor. Siyasi iktidar, onun ortağı yani AKP ve MHP ve Büyük Birlik Partisi saymak gerekir mi bilmiyorum ama bunlar ve dışarıdan destek verenler Vatan Partisi ve diğerleri, Türkiye'ye, Türkiye'nin ilerisine yönelik hemen hemen hiçbir şey söyleyemiyorlar, söylemiyorlar. Bunun yerine geriye yönelik bir takım adımlar var, geçmişe yönelik adımlar var. En son Ayasofya olayını yaşadık. O belli bir getirisi tabii ki siyasi iktidar için olmuştur. Ama çok da etkili olduğu kanısında açıkça değilim. Bir takım kamuoyu araştırmacılarıyla konuştum. Belli bir kımıldamaya yol açtığını lehine yine söylediler ama bunun sürdürülebilir olduğu konusunda ciddi şüpheleri olduğunu da eklediler. Ayasofya bir anlık bir şeydi, belki de bir son kozdu. Bana göre öyleydi ve o belli bir şey getirmedi. Şimdi İstanbul Sözleşmesi gibi bir olayla uğraşan bir iktidar var ama İstanbul Sözleşmesi de, iktidarın elini güçlendirmek yerine, daha doğrusu İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma e, opsiyonu, seçeneği, iktidarın elini güçlendirmek yerine kendi içerisinde yeni tartışmalara ve çatlamalara yol açıyor. İlk başta Devlet Bahçeli'nin bir şekilde, e, üstü kapalı bir şekilde e, yaptığı açıklama vardı. Ama e, bir takım kuruluşlar kadem mesela bunlardan birisiydi. Başka İslami camianın bir takım kadın kuruluşları, aile kurumları da İstanbul Sözleşmesi'ne tabii ki bir takım rezervlerle ama bağlı kalınmasını söyleyen açıklamalar da gelmeye başladı. İşin rengi orada da değişti. İktidar krizini çözebilme konusunda elinde çok fazla bir malzeme olmayan ve her geçen gün daha da bunlarla boğuşan bir halde. Ve bu ama sadece ve sadece iktidarın krizi olarak yaşanmıyor. Bütün bunlar tüm Türkiye'nin krizi olarak karşısında çıkıyor. Çünkü kurdaki hareketler, kurdaki olumsuz hareketler sonuçta vatandaşın ödediği bir fatura. Salgında tekrar kontrol dışına çıkma ihtimali vatandaşın ödediği ve ödeyeceği bir fatura. Dolayısıyla burada Siyasi iktidarın yönetememesinin faturası hepimizin önüne konulmuş bir durumda. Burada krizin bir başka ayağı var. O da Türkiye'nin kurumlarının teker teker işlerinin boşalıyor olması, etkisizleşmeleri. Meclis böyle oldu, yargı böyle oldu. E, kontrol denetleme mekanizması ülkenin kalmadı denebilir. Medya zaten böyle oldu adım adım her yere, her kuruma sirayet eden bir çölleşme, etkisizleşme, güç kaybı, içinin boşalması tabi burada e, liyakat yerine sadakatin öne çıkması da var. E, burada 15 Temmuz'la beraber yaşanan KYK operasyonlarının etkisi de var. Ama esas olarak burada siyasi iktidarın kendi bekasını her şeyin üzerine koyması ve bu anlamda da kurumları tamamen her türlü özelliğini yok ederek, kendi ayakları üzerinde durma kabiliyetlerini budayarak kendisine, Cumhurbaşkanlığına, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine bağlama ısrarı var. Konuyla alakasız gibi gelebilir ama bence çok alakalı. Futbolda yaşananlar aslında Türkiye'deki bu genel krizin çok ciddi bir şekilde aleni bir yansıması, liglerin tekrar yapılması, sonra yapıldıktan sonra şampiyona dokunulmayıp düşenler hakkında alınan karar, ardından çıkma konusunda son anda kaybedenlerin çıkma ısrarları vesaire bütün bunların hepsine baktığımız zaman transferlerle ilgili yaşananlar bunların hepsi zaten çok da iyi olmayan Türkiye'de futbol özellikle profesyonel futbolun da Türkiye'deki bu genel kriz halinden çok ciddi bir şekilde etkilendiğini bize gösteriyor. İnsanlar ne yapıyorlar? Çok ilginç. Bundan 5-6 yıl önce eğer bu futbolda yaşananlar olsaydı günlerce kamuoyu, taraftarlar bu konu üzerinde çok ciddi tartışmalar vesaire yaparlardı. Ama bu genel kriz hali Vatandaşa da sirayet etmiş durumda yaşanan her türlü olumsuzluk, her türlü dibe doğru gidiş karşısında insanların nasıl söyleyeyim enerjileri de tükenmiş bir halde bir teslimiyetçilik var, kader olarak görme var ve hiçbir şeyin düzelmeyeceği gibi bir şey var. İlgiler azalıyor, meraklar azalıyor. İnsanlar kendini bu ülkedeki genel gidişata büyük ölçüde kaptırmış durumdalar. Bunu tersine çevirebilecek olan şey nedir? Bunu tersine çevirebilecek olan şey ilk başta akla gelen tabii ki muhalefettir. Ama muhalefet şu haliyle yapılması söz konusu olan ne zaman yapılacağı belli değil ama bana göre erken olma ihtimali çok yüksek olan seçimleri beklemenin dışında çok fazla bir şey yapmıyor, yapamıyor, yapmak istemiyor. Her ne derseniz deyin. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Tabii bir diğer husus esas olarak burada muhalefet istese de, yapmak istese de, konuşsa da çok etkili olamıyor. Hiçbir yere değmiyor. İktidar hiçbir şekilde bunları ciddiye almıyor. Hatta tam tersine muhalefetten gelen en akılcı önerileri bile sırf muhalefetten geldiği için elinin tersiyle itiyor. Parlamento dışı muhalefet diyelim. Parlamento zaten yok da siyasi partiler dışında muhalefet anlamında e, Türkiye'de bir kadın hareketi var. Gerçekten gıpta edilecek. Son İstanbul Sözleşmesi olayında da bunu gördük. Giderek daha güçlü, daha etkili bir şekilde e, kendini gösteriyor ve iktidarın saflarından da Katılımların her geçen gün arttığı, özellikle kadın cinayetleri ya da kadına yönelik şiddet ya da İstanbul Sözleşmesi gibi somut olaylar söz konusu olduğunda, kadın hareketinin e, sahiden Türkiye'de bir etkisi olduğunu, iktidarı ciddi bir şekilde rahatsız ettiğini görüyoruz. En son İzmir'de dün yaşananlar, polisin müdahalesi bunun bir göstergesiydi. Onun dışında çok ciddi bir etkisi. Partiler dışı muhalefetten bahsetmek çok ciddi anlamda söz konusu değil. Medyada, zaten medya dediğimiz zaman sadece sosyal medya üzerinden bizler gibi yayın yapan kişiler, YouTube üzerinden, başka mecralar üzerinden, sosyal medya araçları üzerinden yayın yapanlar var. Ve onların önüne de yeni engeller getirilmek isteniyor ama her şeye rağmen orada çok ciddi bir dinamik var açık söyleyeyim sosyal medyada olmasa Türkiye bir kocaman bir mezarlığa sanki dönüşmüş bir ülke gibi kadın hareketi ve diyelim kadın hareketi ve sosyal medya olmasa böyle bir durumdayız. Buradan daha önce birçok yayında söyledim. Erdoğan'ın şapkasından çıkarabileceği hiçbir tavşanı kalmadı. En fazla iktidardaki ömrünü uzatmaya yönelik bir takım geçici adımlar atabilecek durumda. Ama ne ülkenin ekonomik krizini ne siyasi krizini çözebilecek bir güce, kadrolara ve perspektife sahip değil. Artık geri dönüşü mümkün olmayan bir şey. Belki yapabileceği tek bir şey vardır. Belki ama ona da artık trenin kaçmış olduğu konusundaki düşüncelerim giderek artıyor. O da 31 Mart gecesi telaffuz ettiği Türkiye İttifakı denen olay. Bu saatten sonra bu olur mu? Bunu bir daha telaffuz eder mi? Ne derece samimi bir şekilde eder ve Türkiye İttifakı diye çağırdığı kişiler buna inanır mı? Ona güvenir mi? Ne derece icabet ederler ve bu ne derece hayata geçer? Bunu bir ayrı bir yayının konusu olarak erteleyelim. Ama bunun da olabileceğini sanmıyorum. Ve Türkiye az sayıda kişinin gayretiyle, dinamizmiyle, her şeye rağmen bir şeyler yapma çabasıyla e, yoluna devam eden bir ülke durumunda. Halbuki Türkiye çok büyük bir ülke, çok dinamik bir ülke, genç bir nüfusu olan bir ülke, önü aslında çok açık olan bir ülke. Ama maalesef Türkiye şu anda her anlamıyla krizlere tutsak olmuş ve potansiyelini bir türlü hayata geçiremeyen yazık bir durumda olan bir ülke. Evet, söyleyecekleri bu kadar iyi günler.